Narkolepsi, uyku uyanıklık döngüsünün bozulduğu kronik bir nörolojik hastalık ve en önemli bulgularından bir tanesi gün içerisinde aşırı uyku hali olması. Şimdi çalışmamız bir bildiri. Temmuz ayında yapılan Avrupa Nöroloji Kongresi'nden geliyor. altmış kadar narkolepsi hastası inceleniyor ve ilaç dışı tedaviler deneniyor. Bunlardan bir tanesi haftada üç gün düzenli egzersiz on hafta süresince. Diğeri de diyetle ilişkili ketojenik diyet. Ketojenik diyet yüksek yağlı, düşük karbonhidratlı bir diyet ve bu diyet tabii ki diyetisyen eşliğinde ve düzenli kan tetkikleri yapılarak uygulanıyor kişilere. Ve çalışmanın sonucunda anlaşılıyor ki hiçbiri ne spor yapan ne diyet yapan narkoleptik hastalara kıyasla hem düzenli spor yapan kişiler hem de ketojenik diyete uyan kişilerde narkolepsi bulgularında belirgin anlamlı düzelme var. Düzenli spor zaten hepimiz için önerdiğimiz bir şey. Haftada üç gün egzersiz herkes, hepimizin yapması gereken bir şey. Ketojenik diyet tabii biraz daha sıkıntılı, biraz daha kontrollü yapılması gerekiyor. Ama yazarlar diyor ki en azından karbonhidrat alımının kısıtlanması, yani elli gramın altında tutulması karbonhidrat alımının bu hastalarda e, şikayetleri düzeltebilir, daha uyanık bir yaşam sürmelerini sağlayabilir. Zaten karbonhidratı hepimizin biraz kısıtlaması gerekiyor diye düşünüyorum. Onun için durum bu.